İzleyicilerimiz, 18-65 yaş sokağa çıkma yasağı kaldırıldı değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. 18-65 yaş sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. Bu konuda detayları şimdi sizlere açıklayacağım. Kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, 65 yaş üstü ve 18 yaş altı sokağa çıkma yasağı ile ilgili şunları söyledi. Hiçbir salgının, tehdidin ülke olarak birliğimizden, kardeşliğimizden büyük olmadığı inancıyla devam ediyoruz. Bu haftaki toplantımızda aldığımız kararlar, lokanta, kafe gibi işletmelerin kapanış saati 22'den 24'e uzatılmıştır. Gösteri gibi işletmeler 1 Temmuz'dan itibaren faaliyete geçebileceklerdir. Dikkat, 65 yaş üstü 10 ila 20.00 arasında dışarı çıkabilecek. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. 65 yaş üstü vatandaşlarımız sabah saat 10.00 ile akşam 20.00 aralığında, yani bir 10 saat kadar bir süre dışarı çıkabilecekler. 18 yaş altı kısıtlaması ise ebeveynlerin yanında olma şartı ile tümüyle kalkmıştır çok değerli izleyicilerimiz. Nikah salonları 15 Haziran, düğün salonları ise 1 Temmuz'dan itibaren belirli kurallar çerçevesinde hizmet vermeye başlayabilecektir. Aldığımız kararların milletimize faydalı olmasını istiyoruz dedi. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.